Amcam nasılsın, iyi misin?
Sayın Valim.
Nasılsınız anne?
İyiyim Allah'a şükür. Sizleri sormalı.
Hamdolsun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok şükür. Allah'ım iyilik versin. Hoş geldiniz cümleten.
Evet. Hoş bulduk, sağ ol. Allah şehidimizin mekanını cennet etsin inşallah.
Amin.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Hasreten niyetine okuduğumuz hane sahiplerinin bütün geçmişlerin ruhlarına ve de Ahmet kardeşimizin ruhuna hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle. Şehadetinin huzurunda kabul buyur Allah'ım. Ailesine şefaatler ihsan eyle. Sabırlar, sükunetler ihsan eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Ruhları şad olsun.
Amin.
Hacı abim. Mekanı cennet olsun.
Allah mekanını cennet etsin inşallah. Sen de bunu al. Dersi iyi geçti mi?
İyi, teşekkür ederim.
Öğretmene cevap verdin herhalde, derse de katıldın.
Evet.
Tebrik ediyorum seni, aferin. Teşekkür ederim, sağ ol. Çok teşekkür. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Her şey.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere Sayın Valim.
Hadi sağ olun, ayağınıza sağlık Sayın Valim.
Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.